Aloe vera'yı nasıl kullanacağız ve bu nasıl bir bitki?
Aloe vera'yı. Aloe bu genelde evimizde beslediğimiz bir bitki.
Bir de nerede bulacağız bunu tabii?
Bakın içinde büyük bir sıvı var bunun. Göstereyim böyle. Bu aslında en hassas ciltlere ve yanıkların bir numaralı ilacıdır.
Lütfen. Oo, şuraya bakın.
Evet.
İçinde nasıl hemen
Ve bunu mesela bir blenderın içerisine 2-3'e katlayıp koyarsak, gelin hemen yapalım onu.
yapalım hemen. Bakın bakın nasıl akıyor içinden.
<laughs> Akıyor.
Canlı canlı jel bu.
Bu jel gibi zaten bunun biliyorsunuz kozmetikte de kullanıyorlar. Ama bunun hası mesela aloe vera'yı 3-4 parçaya bölün. Biraz zeytinyağı ya da bence susam yağı koyun. Blender'dan şöyle geçirin. Krem oluyor. İçerisine bir çorba kaşığı pirinç nişastası koyun. 20 faktör oluyor.
Oo.
Çocuklarınıza güzel bir güneş koruyucu krem yapmış olursunuz.
Şimdi yapalım o zaman. Bu bayağı çıktı.
Yapalım hemen.
Siz benden ne istiyorsanız hemen söyleyin.
Ben blender'a koyalım hemen.
Tamam.
Ben keseyim tamamını.
Tamamını mı?
Evet, keseceğim.
Peki.
Buraya hemen. Siz şey yapın.
Ben şunları çıkartayım. Hah, ya da buradan.
Evet. Bize mutfak <laughs> lazım. <laughs>
Yalnız benim eller o kadar yağlandı ki şimdi. Ah, çıkartabildim Allah'tan.
Sen biraz şey yap istersen. Şu bezlerle şöyle elini al.
Hah, kendimi biraz.
Evet. Ama buna şey lazım sadece.
Peki.
Başka bir şey değil.
Bir dakika.
Bir de yağ koyacağız.
İsterseniz buna da yapabiliriz.
Şunu koyacağız.
Tamam. Ama bir dakika, yavaş yavaş yapalım.
Hı, tamam.
Acelemiz yok nasıl olsa.
Tamam.
Herkes yavaş yavaş tadını çıkara çıkara öğrensin. Önce elimdeki bu yağı da acıyorum çünkü çok güzeldi az önce yaptığımız sprey.
Çok güzel bir yağ. Evet.
Şimdi
Bunu buraya mı koyacağız?
şunu bir kere ben evet görelim.
Buyurun. Böyle buraya koyalım.
Evet, şöyle alalım bunu.
Onu evet.
Şuraya koyalım.
Evet.
Aloe vera'yı çok az bir şey içine koyduk.
Koyduk. Şöyle
Oo, bayağı.
yağımızı da koyduk.
O bayağı bir yağ koyuyorsunuz.
Evet.
Hepsini koyduk.
Koyduk çünkü ancak böyle güzel olacak. Hatta bir yaprağımız daha olması gerekiyordu. Evet. Şunu da koyalım. Şimdi
Biz evde aloe vera besleyelim valla. Hem çok güzel besleyin dediğim.
besleyin zaten. Aslında evde pratik, hani aniden elimiz yanıyor.
Beslenmesi de kolay bir şey. Kaktüs tipi bir bitki olduğu için.
Evet, kaktüs gibi.
Tabii.
Şimdi bunu üzerine şeyi koyacağız.
Şimdi bunu bir izleyicilerimize göstereyim.
Hı hı.
Çevirmeden önce ne yaptığımızı.
Evet.
Sonrasında çevirmeye başlayacağım.
Ortalık karıştı.
Bakın şöyle. İçinde bol bol zeytinyağı var. Gerçek zeytinyağı.
Evet.
Ve aloe vera yapraklarını koyduk tek tek.
Koyduk. Evet.
Şimdi artık kapatabiliriz.
Kapatabiliriz.
Tekrar sorayım, bunu kimler yapsın?
Bunu hassas ciltler ve torunlara sürün.
Torunlara mı?
<laughs> Herkes cildine sürebilir.
Herkesin cildi için
İçine başka bir şey eklemiyorsunuz galiba.
Yok, şimdilik böyle. Sonra en son faktör yapacağız.
Hı hı. Faktör.
<laughs> Evet.
sonra yapıyoruz bunu, öyle mi?
Evet.
Şimdi
Şimdi Bunun çalışma, ha, siz evet iyice çalıştırın.
Hemen rengini aldı.
Biraz gürültü yapacağız, <laughs> kusura bakmayın.
Kusurumuza bakmayın.
<laughs> İyice erimesi lazım.
Canlı canlı size muazzam bir krem yapıyoruz.
Tamam, yeterli.
Yeterli midir?
Bakın süt gibi oldu.
Evet.
Tamam.
Herkes rahatlıkla yapabilir.
Evet.
Aloe vera bitkisini bulduktan sonra ve zeytinyağı, muazzam da bir krem oldu.
Evet. Evet, mesela bunun da güzel kokmasını istiyorsak biraz da lavanta koyarız. Hani ya da mesela sevdiğiniz bir parfüm de olabilir. Hani Yasemin olabilir, ne bileyim yılang yılang olabilir. <laughs> Hani daha güzel.
Farklı yağlarla oluşturabileceğiniz.
Evet. Evet.
Kimler için yaptık bu kremi?
Bunu böyle güneşten koruyucu bir krem yaptık size.
Yani güneşe çıktınız, öncesinde bunu sürerseniz cildinizi biraz daha
Evet. Evet. Mesela bunun içerisine bir çorba kaşığı, yani buna anca öyle olur. Bir çorba kaşığı silme, pirinç nişastası ya da çok kaliteli bebe pudrası koyduğunuz zaman böyle bir 15-20 faktör krem elde etmiş oluyorsunuz.
15-20 faktör krem de haline getirmiş oluyoruz.
Evet. Evet. Şöyle mesela sürelim kolunuza bakın isterseniz.
Süreyim.
Hem de dokunuşuna bakın. Ne kadar güzel ve doğal.
Yumuşak. Bir de lavantada yapınca şimdi siz mis gibi de koktu bu.
Evet, evet. Evet.
Peki bununla bronzlaşabilir miyim ben?
Doğal.
Benim de aklıma ne geliyor?
<laughs> Bronzlaşabilirsiniz.
Ha?
Mesela bir inşallah bir daha geldiğimde size doğal kakaodan, yani kakao çekirdeklerinden güzel bir karışım da yaparız ya da havuçtan yaparız.
Hı hı.
Yani çok çeşitli koruyucu, bronzlaştırıcı yapabiliriz.
Koruyucu, güneş koruyucu olarak. Aklıma geldi, lavantanın koku dışında ne gibi bir sakinleştirici değil mi?
Sakinleştirici. Evet. Sakinleştirici.
Cildi de değil mi sakinleştiriyor?
Sakinleştirici özelliği lavantanın.
Yani sadece koku diye koymuyoruz diye tahmin ediyorum.
Hayır, hayır. Cildi sakinleştirir. Çok da faydalı bir şeydir. Çok sürdünüz ama.
Vallahi o kadar güzel ki dokunuşu da, bir de nem ihtiyacını karşılıyor gibi sanki.
<laughs> Evet, evet, evet.
Aloe vera bitkisi çok enteresan ve muazzam.
Çok. Yanıkların en büyük ilacı.
Öyle mi?
Aniden mutfakta bir kaza oldu böyle. Elinizin küçücük bir yeri yandı. Hemen küçücük parçasını fazla ziyan etmeyin. Sürün, hemen iyileşir. Hemen iyileşir.
O kadar muazzam bir etkisi var yani.
O kadar muazzam bir şey. Aslında herkesin evinde olması lazım.